Bereketli olsun.
Eyvallah. Sağ olun.
Bize üçer okka mercimek tartıver.
Affedersiniz. Ben bugün yapmam gereken siftahımı yaptım. Nafakamı çıkardım. Alacaklarınızı yan komşumdan alsanız. O kardeşimiz henüz bugünkü siftahını yapmadı da.
Bize üçer okka mercimek.
Hemen getiriyorum. Buyurun mercimeğiniz.
Ama biz ikimiz için de 3 okka istemiştik.
Evet biliyorum. Size istediğiniz miktarın yarısını tartmamın sebebi şu vakit olmasına rağmen yan dükkandaki komşum henüz siftahını yapmadı. Benden istediğiniz miktarın yarısını da oradan alırsanız o da siftah yapmış, nafakasını çıkarmış olur.